Nene Hatun nerededir abi? Hangi ildedir?
Vallahi bilmiyorum. Nene Hatun İstanbul'da olması lazım.
İstanbul'da mı?
Olması lazım.
Evet. Burada olması lazım. Evet. Teşekkür ederim. Nene Hatun nerededir abi?
Bilmiyorum vallahi ya.
Evet, bir ilimizin de simgesi haline geldi.
Bilmiyorum.
Sağ ol. Nene Hatun nerededir?
Neresi?
Nene Hatun.
Ben bilmiyorum, bana orayı sorma.
Nene Hatun nerededir?
Vallahi bilmiyorum abi.
Duyduk ama Nene Hatun.
Nene Hatun duyduk da bilmiyorum ama.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olsun. Nene Hatun nerededir?
Nene Hatun nereli midir <laughs> vallahi bilmiyorum.
Nerede olabilir?
Konya olabilir mi?
Olabilir mi abi?
Vallahi
biliyorsunuz Nene Hatunlarımız vardı bizlerin.
Evet.
Evet. Onu soruyoruz. Rahmetli de anlıyoruz.
Vallahi bilmiyorum ki nerede.
Teşekkür ederiz. Nene Hatun nerededir?
Nene Hatun nerededir? Bilemiyorum ya.
Biliyorsunuz 93 Harbi'nde de Ruslara karşı savaşmış.
Bilemiyorum.
Geçit vermemişti. Savaşın da sembolü haline gelmişti.
Evet. Duydum da tarihini bilemiyorum yani.
Sağ ol. Nene Hatun nerededir?
Hiç bilmiyorum.
Evet, hangi ildedir?
Ya aslında aklımda ama bilemedim.
Sağ ol. Nene Hatun nerededir abi?
Bilmiyoruz. Sen biliyor musun?
Biliyorsunuz savaşın da simgesi haline gelmişti.
Evet, yok bilmiyoruz.
Aziziye ilçemizde.
Vallahi Nene Hatun'u duydum ama nerede olduğunu bilmiyorum ben.
Nene Hatun nerededir?
Vallahi bilmiyorum ki. Evet. Nene Hatun Kastamonu.
Kastamonu. Biliyorsunuz Nene Hatunlarımız vardı bizlerin, annelerimiz.
Tamam, Nene Hatun Kastamonu'da zannediyorum. Oradadır herhalde bir ihtimal. Ben öyle biliyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol canım.
Rahmet'i de anıyoruz.
Tabii Allah rahmet eylesin, cennet mekanı olsun. Hadi size hayırlı işler.
İyi günler. Nene Hatun nerededir?
Nene Hatun'un mezarını mı soruyorsunuz? İlkokulunu mu soruyorsunuz?
Nerede? Hangi ildedir?
Hangi ilde Nene Hatun? Güneydoğu bölgesinde miydi acaba?
Aziziye ilçesinde.
Aziziye.
Evet. Ama hangi ilimiz?
Aziziye.
93 Harbi'nde de Ruslara karşı savaş.
Erzurum mu?
Doğrudur, Erzurum.
Evet.
Teşekkür ederiz. Nene Hatun nerededir?
Hiç bilmiyorum diyeceğim, utanacağım bir de biliyor musun?
Evet.
Yani şu an hakikaten şey değilim, işten geldim, yorgunum.
93 Harbi'nde Ruslara karşı savaşmış. Savaşın da simgesi haline Evet, Erzurum, Aziziye.
Erzurum. Aziziye tabii, doğrudur, Tamam.
Evet. Neden unuttuk abi?
Bazen unutuyoruz.
Ölüm yıl dönümün rahmete de anam diye sorduk.
Allah rahmet eylesin. Yani
tarihimize çok.
Evet, Nene Hatun'u biliyorum da işte bak 13 saatlik mesaiden geldim.
Evet.
Ancak.
Tamam.
Tamam.
Nene Hatun nerededir abi?
Erzurum.
Nereden biliyoruz abi?
Tarih öğretmeniyim.
<laughs> Nene Hatun nerededir?
Nerede abi?
Nerede onu soruyoruz. Kurtuluş Savaşı'nda da Ruslara karşı işgalde savaşmıştır 93 Harbi'nde.
Gönlümüzde abi Nene Hatun.
Evet. İşte hangi ilimizde?
Yaşıyor hala. Nevşehir mi?
Nevşehir'de mi? Ruslara karşı direnmiş, çocuklarını bırakıp.
Rus.
Oralara yakın. Ama ülkemizde.
Ya Sarıkamış mıydı?
Aziziye.
Aziziye mi?
Evet, Sarıkamış nerede?
Sarıkamış Erzurum'un orada olması lazım.
Kars'ta.
Kars'ta mı?
Ama Aziziye.
Yaklaştık ya.
Evet. Ama Nene Hatun Erzurum.
Evet.
Nene Hatun nerededir?
Nene Hatun.
Evet.
Erzurum'da değil miydi?
Doğrudur, Erzurum'dadır.
Tamam.
Biliyor muyuz? Neden Nene Aziziye'de ne olmuştur biliyor muyuz?
Nene Hatun <clears throat> yanlış hatırlamıyorsam savaşta, Kurtuluş Savaşı'nda yani Rus işgallerine, evet öyle bir şeydi.
Evet, Nene Hatunlarımız var. Rus işgallerine karşı 93 Harbi'nde. Savaşın da simgesi oldu.
Çocuklarını bırakıp savaşa giden bir şeydir yani.
Savaşın da simgesi haline gelmiş.
Kahramanı yani. Tabii simgesi haline.
Aziziye'de.
Erzurum'un da bir şeyidir. Nene Hatun'u çok şey yaparlar.
Doğrudur, simgesi. Aynen öyle. Onu da soruyoruz.
He.
Ölüm yıl dönümü diye.
Ha, ölüm yıldönümü. Rabbim rahmet eylesin.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Nene Hatun nerededir?
Nene Hatun Erzurumludur.
Evet. Nereden biliyoruz abi?
İşte Kurtuluş Savaşı'nda şey çekmiş nedir?
Ruslara karşı 93 hilalinde.
Evet. Harbinde 93 Harbi.
Evet.
Tamam.
Harbinde savaşmıştı.
Tamam. Evet.
Değil mi? Çocuklarını bırakıp. Bir savaşın da simgesi haline geldi.
Evet. Aynen Nene Hatun işte.
Allah rahmet eylesin. Nene Hatun nerededir?
Kardeşim ben uzun yıllardır yurt dışında yaşıyorum. Nene Hatun'un Erzurumlu olduğunu duymuştum.
Doğru.
Ama tabii ki doğru mu duymuşum?
Doğru duymuşsun.
Tamam.
Aziziye'ye bağlı. Evet.
Aynen öyle. Ben de bir Erzurumlu olarak onunla da gurur duyuyorum.
Erzurumlu musun abi? Erzurumlusun.
Oltuluyum.
Duymuştum diyorsun abim, bilmen lazım.
Samsun doğumluyum.
Evet.
Kökümüz Erzurum'dan gelip Karadeniz'e yerleşmiş.
Biliyor musunuz Nene Hatun?
Fazla bilgiye sahip değilim. Çok teşekkür ediyorum efendim.
93 Harbi'nde Ruslara karşı direnmiş.
Biliyorum. Onları biliyorum tabii ki.
Evet, savaşın da simgesi haline gelmiştir.
Biliyorum.
Evet. Biliyor muyuz Nene Hatun'la ilgili?
Onları biliyorum tabii ki.
Biliyorsunuz ölüm yıldönümü olduğu için biz soruyoruz.
Da çok güzel.
Evet.
Çok güzel. Ben de 3-4 günlüğüne işlerim için geldim.
Hoş geldin.
Fazla sorularınıza cevap veremeyeceğim.
Sağ ol.
Kusura bakma.
Teşekkür ederim.